Manuel terapi elle yaptığımız bir tedavidir. Uygun hasta ve uygun pozisyon seçilirse çok erken hemen hasta masadan indiğinde ağrılarının dindiği, tamamen geçtiği, üzerinden ciddi bir yükün hafiflediği şeklinde bir tepki alabiliyor. Tepki hemen hasta verebiliyor. Burada yapılmayacak hastalıklar var belki. Kırıklarda yapılmaz, kanser hastalarında yapılmaz. Osteoporoz ileri evre ise onlarda yapılmaz ve belirli yaştan sonra çok sınırlı şekilde ya da hiç yapılmaz şeklinde uygulanabilir. Manuel terapi ile özellikle mekanik blokajlar, bel boyun fıtıkları, torakal fıtıklar, özellikle torakal blokajda çok dramatik cevaplar alıyoruz. Torakal blokaj aynı zamanda iç organlarla da bağlantılı olduğu için oradaki blokajın çözülmesi iç organları, akciğeri, kalbi de belirgin oranda rahatlatıyor. Özellikle boyunda C2 blokajı kalbi çok ciddi etkiler. Oradaki bu blokajda hem kişiler vertigo yani baş dönmesi ya da alkol almış şeklinde bir yürüyüşleri olur. Ayağın altından yerin kaydığını söylerler. Bunlar manuel terapi uygulandığında anında bu blokaj ortadan kalkar ve hasta rahatlamış olur. Blokajı çözmekle önce özellikle bel boyunda, sırtta faset eklemlerdeki blokaj çözülür. Kastaki gerginlikler, spazmlar bu şekilde çözülmüş olur. Ayrıca periferik eklemlerde de diz, ayak bileği, el, parmaklar, omuz, kalçada da yine aynı şekilde blokaj uygulanarak ve serbestleştirerek hastada dramatik cevaplar alınır. Sakroiliak eklem de aynı şekilde bununla çok dramatik bir cevap alınır. Bilinenin aksine manuel terapide çok bir güç uygulanmaz. Hafif güç uygulanır ama önemli olan pozisyonunu ayarlamak ve uygun pozisyon vermektir. Koksiks manipülasyonu özellikle düşmelere bağlı, ani bir oturmaya bağlı, sert yere oturmaya bağlı düşmelere bağlı. Koksiks'te eğilmeler ya da kırıklar olur. Bunlar da yine manuel terapi ile çok iyi cevaplar alınır. Uzun süre simide oturan ya da işte oturduğu yerde bir türlü sağa sola dönüp rahat etmeyen kişilerde manuel terapi ile büyük oranda çoğunlukla tekrar geri dönüşümsüz olarak bunların da şikayetleri geçmiş olur ve yolculukları, uçak, araba yolculukları ya da evde sert yere oturmaları belirgin bir rahatlama olmuş olur.